Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok lezzetli, bir o kadar da doyurucu bir yemek tarifim var. Eğer tavukla pilavın uyumuna bayılıyorsanız bu tarifi kesinlikle kaçırmamalısınız. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak tavuk bagetleri haşlamakla işe başlayacağım. Tenceremi aldıktan sonra üzerine geçecek kadar su koydum ve bir tatlı kaşığı tuz bırakıp kaynamaya bırakacağım. Kaynamaya yakın siz de göreceksiniz ki üzerinde köpükler oluşuyor. Bu köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Köpüklerin hepsini tamamen aldıktan sonra düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum ve böyle bagetlerin içi pişene kadar pişirmeye bırakıyorum. Düdüklünüz yoksa tabii ki bunu tencerede de yapabilirsiniz. Bagetler pişerken biz de pilavını hazırlayalım. Şimdi tavama bir tatlı kaşığı tereyağı ve 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Yağ erisin, iyice kızsın. Evet, yağımız eridi. Bu aşamada üzerine doğramış olduğum soğanı bırakıyorum. Benimki bir adet büyük boy soğandı. Eğer daha küçükse soğanlarınız 2'ye 3'e çıkartabilirsiniz. Güzelce kavuruyorum. Soğanlar kavrulur kavrulmaz üzerine doğramış olduğum havucu da bırakıyorum. Eğer havucunuz oldukça büyükse bir tane yeterli olacaktır. Havuçla da şöyle çok değil, böyle 4-5 dakika kadar kavurmamız yeterli. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Ne kadar kavuracağım? Salçanın kokusu çıkana kadar kavurmamız yeterli olacak. Evet, salçamıza bakın kokusu çıktı. Şimdi üzerine küp doğramış olduğum patatesleri bırakıyorum. Bir tane büyük boy patates kullandım. Sebzelerle pilavımız daha da güzelleşiyor. Patatesin üzerine hemen biberi de bırakıyorum. Elimde yeşil biber vardı. Ben onu kullandım ama kırmızı, sarı biberiniz varsa onu da ekleyebilirsiniz. Ve karıştırıyorum, bakın kavurmaya devam ediyorum. Son olarak üzerine domates bırakıyorum. Ben kabuklarıyla doğradım ama kabuklu sevmiyorsanız lütfen soyup bu şekilde ilave edin. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen ardından da tuz ve baharatları ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kuru nane ve 1 tatlı kaşığı pul biber bırakıyorum. Varsa sevmiş olduğunuz başka baharatlar, onları da ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde baharat ve tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, içine koyduğum sebzeler bitti. Şimdi üzerine bulguru ekliyorum. 2,5 su bardağı bulgurum var. Benimki pilavlık ama oldukça iri olan bulgurdu. Ben bunu daha çok seviyorum ama elinizde hangi bulgur çeşidi varsa tabii ki onu kullanabilirsiniz. Veya bulgur tüketmiyorsanız, midenize dokunuyorsa bulgur yerine pirinç kullanırsınız. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bulgur ekledikten sonra sadece 2-3 dakika kadar kavuruyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum artık. Güzelce bakın harmanlandı. Şimdi ocaktan aldım ve tepsime aktaracağım. Kullanmış olduğum tepsinin ebatı yaklaşık olarak 30-32 santim çapında. Evet, bakın hazırlamış olduğum pilavı tepsime döküyorum. Ve kaşıkla bakın yayarak tepsinin tabanını kaplamasını sağlıyorum. Ve sıra geldi şimdi tavuk ile üzerini kapatmaya. Bakın haşlamış olduğum bagetleri yerleştiriyorum. Toplam 10 tane tavuk bagetim var. Kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz miktarını, arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Evet, şimdi tavukları da yerleştirdim. Böyle bagetlerin güzelce kızarmasını istediğim için kabımın içine 1 tatlı kaşığı yoğurt, üzerine 1 tatlı kaşığı kadar domates salçası ve bakın 1 tatlı kaşığı da sıvı yağ bırakıyorum. Ve biraz da baharat bırakacağım. 1 tatlı kaşığı toz biber bıraktım. Ve güzelce hepsini harmanlıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu sosu şimdi fırça yardımıyla bagetlerin üzerine sürüyorum. Yemeğimiz bu haliyle zaten çok güzel ama ben biraz böyle renklendirmek istediğim için boş kalan kısımlara biber ve domates bırakacağım. Elimde kiraz domates vardı. Ben onları değerlendiriyorum. Çatala bakın delikler açıp boşlukları bu şekilde yerleştiriyorum. Eğer normal domates kullanacaksanız 3'e 4'e dilerek bu şekilde yerleştirirsiniz. Dilmiş olduğum bakın biberleri de hemen boşluklara serpiştiriyorum. Burası aslında tamamen hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Bagetleri haşlarkenki tavuk suyunu sıra geldi kullanmaya. Ben burada toplam 4,5 su bardağı tavuk suyu kullanıyorum. Eğer yeterli gelmezse elinizdeki su miktarı, geri kalanını içme suyu ile tamamlayabilirsiniz. Ve yemeğim artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 200-220 derecelik fırında suyunu çekene kadar pişirmeye bırakıyorum.
Önemli bir püf nokta vermek istiyorum. Şimdi her bulgurun su çekme oranı farklılık gösterir. Benimkinde 4,5 su bardağı yeterli geldi. Fırından almadan önce kontrol edin. Baktınız ki böyle hafif halen diri bulgurlar. Üzerine biraz daha su gezdirip yine suyunu çekene kadar lütfen pişmeye bırakın. Evet, yemeğim hazır. İnanın pişerken mutfağı, evi çok güzel böyle kokular sardı. Bulgurla tavuğun uyumu gerçekten şahane. Efsane görünüyor arkadaşlar. Şimdi pilavın biraz demlenmesi için üzerini başka bir tepsiyle kapatıyorum. Çok değil, bir 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Çok doyurucu, inanın bir o kadar da lezzetli bir yemek. Ne zaman yapsam yaptığım gibi aynı anda bitmiş oluyor. Hepinize tavsiye ederim bu güzelliği. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet şifa olsun. Yemeğimizi ben tavuk etiyle hazırladım ama isterseniz kırmızı et veya hindi eti kullanabilirsiniz. Aşamaları biraz çok gibi görünse de inanın yapımı oldukça basit. Bir kere denemeniz yeterli. Denedikten sonra siz de göreceksiniz ki sofralarınızın vazgeçilmezi olacak. Evet, videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Eğer varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Yine aynı şekilde videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak videomun daha çok kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. En önemlisi küçük de olsa bir yorum yazarsanız inanın çok mutlu etmiş olursunuz. Yemeğimizin yanına şöyle bol yeşil salata ya da böyle bol köpüklü bir ayran eşliğinde servis edebilirsiniz. Evet, bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.